Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda yol verme yöntemlerinden en fazla kullanılan yıldız üçgen yol verme yöntemini inceleyeceğiz. Ancak deneye başlamadan önce yine etiket değerini incelemek istiyorum motorumuzun. Yıldız üçgen süreceğimiz için vereceğimiz voltajda, gerilimde bu motorumuzun hem yıldızda hem de üçgende çalışabiliyor olması lazım. İncelediğimizde elli hertz'te yıldız e, bağlantıda önceki videolarımızdan da hatırlayabileceğiniz gibi dört yüz volta kadar bir nominal gerilim, yani dört yüz voltluk nominal gerilim uygulayabiliyoruz ki bu da şebekeden direkt besleyebilmemizi sağlıyor. Ancak elli hertz üçgen bağlantıya baktığımızda hat gerilimi olarak iki yüz otuz voltluk bir nominal gerilimden bahsediyor ki bunu şebekeden direkt besleyemeyeceğimiz anlamına gelmektedir. O yüzden bu deneyi yapabilmek için motorumuzu sabit bir şebeke geriliminden değil, ayarlanabilir güç kaynağıyla beslememiz gerekiyor. Öncelikle onun kontrolünü yapalım. Bir avometre yardımıyla gerilimimizi ayarlayalım. Etiketteki değerler daima hat değerleri olduğu için hat akımı ve hat voltajına bakacağım. Hat voltajımı, yani hat gerilimimi iki yüz otuz volta ayarlamam lazım arkadaşlar. Şu an yüz doksan voltta. Çıkarıyorum. Hemen hemen iki yüz otuz voltluk bir hat gerilimine sahip ayarlanabilir güç kaynağı. Daha sonra bu güç kaynağını motorumuzun U, V ve W noktalarına bağlıyorum.
Şase bağlantılarını da şu şekilde toprakla birleştirdim arkadaşlar. Şimdi diğer yapmam gereken işlemler nedir? İki tane sigortam var. Bu sigortaların birini e, bu sigortaların birini yıldız bağlantı, diğerini de üçgen bağlantı yapacağım. Öncelikle sigortayı motorumuzun stator faz sargılarının çıkışlarına bağlıyorum. Bu sigortayı yıldız sigortası olarak kullanacağım için çıkışını kısa devre yapıyorum. Ve otomatikman motorumun çıkışı X Y Z bağlantısı kısa devre olup yıldız bağlantı tepkisi verecek. Bu sigorta açıkken. Diğer sigortayı hesaplayacak, düşünecek olursak yine girişimizi simetrik bir şekilde X, Y ve Z noktalarına bağlıyorum. Ancak bu sigorta çıkışlarını, sigortanın çıkışlarını eğitim kitinde de gösterdiği gibi delta bağlantı, yani üçgen bağlantı amacıyla çapraz bağlıyorum. U bağlantısını V'ye, V bağlantısını kırmızı kabloyla bakabilirsiniz. V bağlantısını W'ya, W bağlantısını da arkadaşlar U kısmına bağlamış oldum. Bu şekilde ikinci sigortam da üçgen bağlantı olarak motoruma bağlandı. Şu an sigortaların ikisi de kapalı. Enerjiyi veriyorum. İlk adımda yıldız bağlantıyı inceleyelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Yıldız bağlantıda dahi olsa kalkış akımı belli bir değere çıkıp ardından istenilen noktaya oturuyor. Onu gözlemleyelim. Şu an yıldız sigortasını açıyorum. Gördüğünüz gibi belli bir değere çıkıp aşağı iniyor. Üçgeni kontrol edelim. <clears throat> Üçgen sigortasını açıyorum. Üçgende iki nokta sekiz ampere kadar çıkıyor.
Tabii ki burada da bir kalkış akımı, yüksek akım oluşacak. Ancak net olarak gözlemleyemiyoruz. Buradaki amacımız ne demiştik? Kalkış akımını elimizden geldiğince azaltmak. O yüzden motorumuzu şu şekilde çalıştırıyoruz. Önce yıldız bağlantıyla, ardından üçgen bağlantıyla. Yıldız ve üçgen. Bu şekilde kalkış akımını belli bir değerin altında tutabiliyoruz.